Of, kafeste oynamak istiyor canım. İçine girmek istiyorum ama sahibim beni sokmuyor. Lütfen biri bana yardım edebilir mi? Kafesimi açamıyorum. Lütfen. Kafesime oyunumun içine girmek istiyorum. Onunla konuşmak istiyorum. Lütfen.
Kusura bakma Yeşim, seni koymak istemiyorum.
Nedenmiş o? Sen şimdi görürsün.
Hadi göster bakalım gününü. Aferin, ayak koydu. Cici kuşum benim.
Ayağıma değme.
Neden?
İşte canım acıyor.
Yeşim. Kuşum. Öp bakayım elimi. Fıstık. Neyse Yeşim, seni çok seviyorum. Neyse ben gidiyorum. Gel seni.